Sultanım, sizi nice yorup üzse de kardeşiniz İbrahim Yınal'ı nedenli sevdiğinizi bilirim. Başınız sağ olsun.
Sen bizi kardeşimiz gibi yormadın. Ulu sözü dinledin. Ulu dağlar aştın. Var ol.
Ben doğru bildiğim ne ise onu yaptım sultanım. Peki siz? Bu iş bir daha vuku bulmasın diye siz ne edeceksiniz?
Ne demek istersin Kutalmış? Yınal Bey isyan bayrağını devredip de mi gitti? Kimdir tekrar bu işe kalkışacak canına susayan? Sen misin?
Allah ömrünüzü bereketli kılsın. Hayatta olduğunuz sürece size biadımızdan dönecek değiliz. Fakat emri hak vaki olup baki aleme göçtüğünüzde ardınızda sultan diye kabul edip boyun eğeceğim tek bir kişi yoktur. Bunu da böylece bilmenizi isterim. Yabguluların ve cümle Türkmenin tek bir bayrak altında toplanıp dağılmaması dileğinizse kendinizden sonra kime biat edilmesini istediğinizi işaret etmeniz şart sultanım.
Hem senden sonra kimsenin hükmünü tanımam dersin, hem de veliahtını ilan et dersin.
Varlığımı hiçbir vakit bu kudretli devletten eksik etmedim. Ama devletimiz de, devletli sultanımız da bizde daima bir eksiklik görür olmalı ki bugüne değin ne bir karış toprağın, ne heybetli bir kalenin, ne de bir şehrin idaresi tarafımıza tevdi edilmedi. Buna karşın bize verilmeyen her şeyin verildiği kardeşiniz İbrahim Yınal'ın tüm vaatlerine rağmen tahtta onu değil, sizi görmeyi istedik. Umduk ki kendinizden sonra yerinizi bırakacağınız kişi daha evvel yerine geçtiğiniz Selçuk ailesinin reisinin Arslan Yabgu'nun oğlu Kutalmış olur.
Beratsiz! Baban sağken devlet mi vardı? Devlet kurdu, han oldu, taht buldu da biz onun yerine mi kurulduk?
Gelip onu kurtarmanız için size öz yeğenlerine haber saldığı vakit kuracağınız devletin ve kurulacağınız tahtın tezyini için uğraştığınızdan gelemediniz değil mi? Kendi kanından, kendi soyundan olan bize bırakmadığın Ali Selçuk tahtını Arslan Besasiri elinde büyümüş üvey oğlunu oturtacaksın öyle mi amcaoğlu?
Ne demeye getirirsin Kutalmış? Ne üveyi ne onu? Sen aklını mı yitirdin?
Şimdilik bu kadar yeter. Vakti geldiğinde hakikat elbet meydana çıkar. Siz de öğrenirsiniz. Sultanım.
Hacit!
Emredin sultanım.
İnandı mı dersin ağabey?
İnanmasa dahi içine kurt düştü. Şimdi hesabını Altıncan Hatun'dan sorsun. Sonra da bir karar versin. Öldükten sonra tahtına Harizmşah soyundan üvey oğlu mu oturacak? Yoksa kanının saltanatını devam mı ettirecek?